iki bin on sekiz yılı başında yapılan Zeytin Dalı Harekatı ve Afrin'e müdahale sürecinde T S K'ya destek olmak amacıyla yapılan etkinlikler ve düzenlenen kermese katılan S T K temsilcileri Belediye Başkanı Dursun Ay ile bir araya geldi. Erguvan Sosyal Tesislerinde düzenlenen toplantıya AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Başkan Dursun Ay'ın eşi Nursel Ay, S T K temsilcileri katıldı. Yapılan kahvaltının ardından toplantı öncesi açıklama yapan Belediye Başkanı Dursun Ay, düzenlenen kermeste toplanan gelirin Afrin Harekatı'na katılan Mehmetçiğin ihtiyaçları için harcanacağını söyledi.
Değerli Düzce'mizin sivil toplum e, kuruluşunun değerli temsilcileri, bugün burada e, ordumuzun Afrin Harekatı'nda yapmış olduğu e, askeri harekata Düzce'mizin sivil toplum kuruluşlarının yapmış olduğu kermesle desteğini konuşacağız. Bu e, harekata başından sonuna kadar Düzce'mizin sivil toplum kuruluşları birlik beraberlik içerisinde e, destek olmuşlardır. Özellikle hanım kardeşlerimiz e, bir kermes yaptılar ve bu kermesten elde edilen e, gelir oradaki askerlerimize e, gönderildi. E, çeşitli malzemeler alındı. Bu konuları videoda izleyeceğiz. Bu konunun genel değerlendirmesini yapmak için burada bugün kahvaltıda toplandık. Kahvaltı sonrası da genel değerlendirme yapıyoruz. Ee, burada sayın milletvekillerimiz de katıldı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Hep beraber konuyu değerlendireceğiz. Ee, bu gibi olaylar olduğunda ülkemizde birlik ve beraberlik içerisinde bir araya gelip olayı değerlendirip nasıl bir pozisyon alacağımızı, nasıl destek vereceğimizi konuşacağız. E, biliyorsunuz bu Afrin Harekatı başladı. Bu harekatta biz e, buradan Kilis'e gittik. Mehter takımımızla, bütün muhtarlarımızla beraber gittik. Orada olayı gördük. Akabinde Düzce'ye geldik. Düzce'de hanım kardeşlerimiz bir kermes yaptılar. Bu kermesten belli bir gelir elde edildi. Buraya Düzce'mizin bütün sivil toplum kuruluşları katıldılar. Ve burada elde ettiğimiz gelirle oradaki komutanlarla görüştük. Acil olarak hangi ihtiyaçları olduklarını sorduk ve bu ihtiyaçları burada hızlı bir şekilde tedarik edip onlara iki tır malzeme gönderdik. Bunu burada videoda izleyeceğiz, bunu konuşacağız. Bunun için bir aradayız. Hepinize bu katkılarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Bundan sonra ülkemize herhangi bir dışarıdan veya içeriden gelecek olan bir saldırı olduğunda birlik ve beraberlik içerisinde bu tür faaliyetlere karşı birlik olacağımızı gösterme açısından da bu toplantımız çok önemli. Bunu çok önemsiyoruz.
Milletvekili Ayşe Keşir ise bu kermes ile birlikte yapılan çalışmanın ortaya nasıl bir güç çıkaracağının görüldüğünü söyledi.
on yedi yaşından beri sivil toplum çalışmaları içinde olan bir kardeşinizim. Sivil toplumun ürettiği katma değerin, insan gücünün kıymetiyle ilgili defalarca yazılar yazmış da biriyim. Ama bu onun bugün izlediğimiz e, video aslında bunun e, cisme, cismani hali, hani e, ete kemiğe bürünmüş hali. E, el birliği, güç birliği olduğunda gönüllü hareket e, nasıl bir iş gücü, nasıl bir e, kaynak gücü ortaya çıkardığını gördük böylelikle. Düzce bu anlamda çok şanslı topraklar. Düzce'nin insanı hem depremde hem deprem öncesi etkinliklerde biliyoruz. E, sivil toplum kuruluşları bugün burada olan ya da bugün burada olmayıp e, geçmişte var olan sivil toplum kuruluşları bu toprakların insanlarına çok değer ürettiler. E, inanıyorum ki bundan sonra da bu etkinlikler devam edecek. Dünyada bu üçüncü sektör diye tanımlanır. Sivil toplum ve gönüllülük gücü. Yani kamu ve e, özel sektör iş gücünün dışında üçüncü sektör diye tanımlanan bir sektör aslında. Ama biz bunu e, yeni dünyadan bu şekilde üçüncü sektör diye öğrenirken aslında bizim tarihi kodlarımızda iki bin yıldan beri daha fazla e, olan bir yapı. Yani bunu az tarih, az çok tarih okur yazarları bilirler. Anadolu erenleri Malazgirt'ten önce Anadolu'ya gelip gönülleri fethedenlerdir. Önce gönülleri fethettik, sonra toprakları fethettik biliyorsunuz Anadolu'da. Onun için bu topraklarda gönüllü faaliyetler, gönüllü çalışmalar binlerce yıllık bir geleneği var.
Toplantının ardından Keşir ve Ay Sivil Toplum Kuruluşu temsilcilerine Afrin Harekatı'na desteklerinden ötürü teşekkür belgesi verdi.